Bediye evde mi?
Evet efendim. Bütün gün odasındaydı. Yemek için bile çıkmadı.
Kontrol ediyorsun değil mi sık sık?
Hı hı.
Yine bir delilik yapmasın ha.
Bir bahaneyle girip çıkıyorum odasına.
Girip çıkıyorsun da ne yapıyor, ne ediyor?
Pek bir şey yaptığı yok. Naz bebeğin başına oturmuş sürekli ona bakıyor.
Gözün üstünde olsun.
Hı hı.
Yaptığı her şeyi bana söyleyeceksin. Normal, anormal, ne varsa. Ne yapıyorsa onu söyleyeceksin.
Peki efendim.
Telefon çalıyor.
Sen kızım. Bir tanem benim. Kalbim pırpır Sema. Sanki yerinden fırlayacak.
Abdullah Bey'in tepkisinden mi çekiniyorsunuz hala?
Kaçıncı gelişimiz buraya ama hiçbirinde görüşmek istemedi benimle.
Bu sefer başka. Hastaneden çıkışının hatırına affedecektir sizi. Aynı eve gelecek sonuçta. Ayrıca torununu Naz'ı görünce yumuşar kesin.
İnşallah.
Bediye Hanım, lütfen. Bediye Hanım.
Baba.
Açın kapıyı! Açın dedim!
Geldim.
Açın kapıyı! Çekil önümden.
Lami Bey. Durun Lami Bey. Nereye? Lami Bey durun. Lami Bey ne yapıyorsunuz?
Sen karışma be!
Ah, ah. Sema ne oldu? O odada Lami Bey. Lami. Lami ne yapıyorsun? Bırak kızımı Lami. Lami bunu yapamazsın. Bırak kızımı Lami. Bunu yapamazsın. Nereye götürüyorsun yavrumu?
Annesinin ve bu evin günahlarından uzak bir yere.